Süleyman Şehverimin canına sebep olanı sakladı. Sen ise hatunumu benden alalı. İki evladım. İkisi de dirayetimden mi şüphe ettiniz de gayrı benden sır saklar oldunuz? Gayrı ben, evlatlarımdan gayrı kime itimat edeyim?
Horasan Arslanı, Ali Selçuk'un iki direğinden biri Çağrı Bey'in dirayetinden şüphe etmek kimin haddine baba? Ama sen de bilirsin ki sana en çok benzeyen evladım benim. Bununla da hep gurur duydum. Biz ki sevdiklerimizin canına zeval geldiği vakit karşımızda yüce dağlar sıralansa yıkar geçer, cihanı yakarız. Bu fıtrat ki bize hem ecir hem kahır verir. Bizim bu cihandaki en büyük imtihanımız da budur. Şimdi söyle, fıtratımız bu iken anamın katili Kekamenos'tur diye sana nasıl derdim baba?
Peki ya sen? Ya sen? Bilip de nasıl dayandın bunca kahra? O soysuz bu obada konuk olurken, onun canını korur iken nasıl mani oldun içinde kopan bunca tufana?
Benim yüreğim kor olmadı. Sönüp sönüp ateşlerde yanmadı mı baba? Ama o zalimi o vakit öldürseydim, yalnız kendi intikamımızı almış olacaktım. Gayrı ben yalnız kendi nefsimi değil, cümle mazlumların öcünü kendime vazife bilirim. Sizden gördüğümü eder, ilahi kelimetullah davasını kendi intikamımızdan yer tutarım. Sen de bilsen aynını yapardın. Dini devlet selameti uğruna yüreğin yana yana kendine mani olurdun. Bu yük ile bir de senin yüreğin yansın istemedim. Sana bunu edemedim baba. Edemedim.
O benim gül kokulu hatunum ise senin de anandı. Yüreğinin dirayetini sabır ile perçinleyip sen ne imtihanlar vermişsin oğul. Ama bilmek isterdim. Bunca yıldır ananın yokluğunu beraber üleştik. Bu taşıdığın yükü de üleşmek isterdim.